Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çıtır çıtır sokak simiti yapıyoruz. Bütün püf noktalarına uyarak yaparsanız dışarıdan aldığınızdan farksız çıtır çıtır bir sokak simiti yapmış olacaksınız. Evet, şimdi tarifimize geçelim. Evet, öncelikle iki su bardağı ılık suyu kabımıza alıyoruz. Su ne soğuk olacak ne de ılıktan sıcak olacak. Ilıktan sıcak olursa da mayayı keser. Ilıktan soğuk olursa da mayayı keser. Bir tatlı kaşığı, yani bir paket instant maya, kuru maya ekliyoruz. Mayanın çözülmesi için de bir yemek kaşığı da şeker, yani iki tatlı kaşığı kadar da şeker kullandım. Şimdi iyice çırpalım. Mayayı aktifleştirelim. Daha sonra unumuzu ve sıvı yağımızı ekleyeceğiz. Evet, şeker ve maya eridikten sonra bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. beş su bardağı un kadar ayırdım ama unumu yavaş yavaş ekleyeceğim. Yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamda olması gerekiyor. Unun yarısını ekledikten sonra kıvamına bakacağım. Kalan yarısını ekleyince tuz ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı tuz kullanacağım. Şimdi hamurumuzu yoğuralım. Kalan unu ekledim ve bir yemek, yani bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum bu şekilde. Tuzu en son eklememizin sebebi hamurumuz mayalansın diye. Eğer tuzu baştan atarsanız hamurunuz biraz e, geç mayalanacaktır veya hiç mayalanmayacaktır. Onun için mayayı, şey tuzu en son ekliyoruz, pardon. Şeker mayayı aktifleştiriyor. Tuz da mayanın aktifleşmesini engelliyor. Aklınızda bulunsun, önemli bir püf nokta. Evet, hamuru masamıza aldık. İyice yoğuruyoruz. Mayalı hamurları ne kadar iyi yoğurursanız o kadar güzel maya tutar. En az yaklaşık beş dakika boyunca bu şekilde yoğuruyoruz. Hafif ele yapışacak. Sorun olmaz, elimizi hafif hafif unlayarak bu şekilde hamurumuzu toparlayacağız.
Bakın bu şekilde hafif ele yapışan bir hamur iyice yoğurduk beş dakika boyunca. Şimdi kabımıza alıp üstünü bir buzdolabı poşetiyle kapatıyoruz. En az bir saat dinlendiriyoruz sıcak bir ortamda. Bu şekilde aldım. Şöyle göstereyim. Hava almayacak şekilde iyice kapatıyoruz ve mayalamaya bırakıyoruz. Kullandığım un miktarını da göstereyim. altı su bardağından şu kadar eksik. Yani altıncı su bardağının tamamını kullanmadım. Bir parmak eksik un kullandım. Hamurumuz tam olarak bir saat mayalandı. Gördüğünüz gibi çok da güzel kabardı. Bir saatten fazla da mayalandırabilirsiniz. Yani hamuru ne kadar mayalandırırsanız o kadar güzel olur. Ama en az bir saat olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur. Hafif kenarlarından havasını alıyorum bu şekilde. Yumuşak bir hamur olduğu için masayı hafif unlayarak hamurumu masaya alacağım. Yapışmasın diye. Önce ikiye bölüyorum hamurumu. Daha küçük de yapabilirsiniz, daha büyük de yapabilirsiniz bezelerinizi. Hani simitlerinizi daha büyük yapmak istiyorsanız bezeleri daha küçük tutmanız gerekiyor. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. Geniş bir kaba yarım su bardağı pekmez ve bir su bardağı su ekleyeceğiz. Bir tatlı kaşığı da tepeleme olacak şekilde un ekliyorum. Şimdi iyice karışımı karıştıralım. İçinde un topağı kalmayacak derecede. Geniş bir kaba da üç su bardağı kavrulmuş susam aldım arkadaşlar.
Evet, sosumuz hazır. Artık simitlerimizi hazırlamaya başlayabiliriz. Bu sırada fırını da iki yüz yirmi dereceye ayarlıyoruz. Hafif masayı tekrar unlayalım. Hamurumuz yumuşak olduğu için yapışma riski olabilir. Bu şekilde alıyoruz ve elimizle inceltiyoruz. Şimdi diğer hamuru da alalım. Azıcık unlayalım. İki ruloyu da eşit olacak şekilde hazırlıyoruz. Uçlarını birleştiriyoruz ve bu şekilde şekil veriyoruz. Biraz fazla unladım ben, şuraları açılıyor. Siz yaparken biraz daha dikkat edin. Şöyle iyice dolandırdıktan sonra bu şekilde yapıştırıyoruz. Simitlerimiz oluşmuş oldu. Şimdi ikinci bezeye geçiyoruz. Evet, hazırladığımız simitlerimizi öncelikle sosumuza batırıyoruz. Pekmezli sosa. Yumuşak bir hamur olduğu için kaldırırken dikkat edin. Daha sonra da bu şekilde susama buluyoruz. İyice her tarafını susamlıyoruz. Açık kalmayacak şekilde daha sonra tepsimize diziyoruz. Evet, ilk beş adet simitimizi bu şekilde hazırladık. Bakın, tepsiye alınca da şekil verebiliyorsunuz. Yani bozulursa da düzeltebiliyorsunuz. Hiç korkmayın. Şimdi iki yüz derece önceden ısıttığım fırında yaklaşık on beş ile yirmi dakika arası pişiriyorum. Evet, çıtır çıtır simitlerimiz hazır. İkinci tepsimde şu an fırında pişiyor. Bakın bu şekilde. Altı üstü iyice yaklaşık bir on beş dakika falan. on beş dakikada kızardı. Şu an çok sıcak, dokunamıyorum bile. Bir taneyi böleyim sizin için. Şöyle. Bakın çıtır çıtır. Şöyle katları ayrılıyor, görüyor musunuz? Şöyle. Şu katları ayrılıyor. Ve çıtır çıtır gerçekten şöyle.
Pazar kahvaltısına böyle çocuklar mis gibi simit kokusuyla uyansın. Evet, çıtır çıtır simitlerimiz hazır. Evde mis gibi koktu. Yanına da sıcak bir çay yaptım. Deneyecek olanları şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca simitleri denerseniz de mutlaka yorum kısmına yazın. Merak ediyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.